Biz Mardin'e gittiğimizde tabii ki Mardin'in içinde bulunduğu durum itibariyle herkes çok kolay bir maç bekliyordu. Ama takım itibariyle Mardinspor geçen sene bu oyuncularla bu ligde kaldı. İlk on birinde bu oyuncuların çoğu oynuyordu geçen senede. O yüzden biz bunun bilinci, bilincindeydik ve çok kolay olacağını zaten zannetmiyorduk. Maça iyi başladık orada. Ama ilk yirmi, yirmi dakikadan sonra, ilk yirmi beş dakikadan sonra tempomuz düştü. Ya tabii bunun havanın sıcaklığı, ilk maçın vermiş olduğu fiziksel, zihinsel durumlar itibariyle yani normal olduğunu düşünüyorum. İstediğimiz oyunu ilk yirmi dakikadan sonra yansıtamadık. Çok pozisyona girdik aslında. Değerlendirebilseydik çok farklı olurdu. Belki bu zaman daha farklı şeyler konuşabilirdik. Ama olmadı. Bizim için önemli olan galip gelmekti. Sezona iyi başlamaktı. Bu çok önemli çünkü. Galibiyetle başladığımız için çok mutluyuz yani.